Evren, sonsuz boşluğun içinde, milyarlarca galaksi, trilyonlarca yıldız ve sayısız gezegen. Ama şu soruyu sormadan edemiyoruz, evrende yalnız mıyız? Bu video boyunca, bilimsel keşifler, teoriler ve merak edilen sorular eşliğinde, bu sorunun cevaplarını arayacağız. Hazırsanız, yıldızların ötesine bir yolculuğa çıkıyoruz. Öncelikle evrenin büyüklüğünü anlamamız gerekiyor. Samanyolu galaksisinde yaklaşık yüz milyar yıldız var ve her bir yıldızın çevresinde, dünya gibi gezegenler olabilir. Samanyolu gibi iki trilyon galaksi olduğunu düşündüğümüzde, olasılıklar inanılmaz bir şekilde artıyor. Ancak bu genişlik aynı zamanda bir sorun yaratıyor. Bu kadar büyük bir evrende iletişim kurmak ne kadar mümkün? Mesafeler, teknolojik bariyerler ve zaman farkları, potansiyel iletişimimizi nasıl etkiliyor? Bilim insanları, yaşamın var olması için belirli şartların gerektiğini söylüyor: sıvı su, kararlı bir atmosfer, uygun bir sıcaklık aralığı ve enerji kaynağı. Peki, bu şartlar evrenin başka bir köşesinde var mı? Son yıllarda, binlerce dış gezegen keşfedildi. Bunların arasında, Dünya'ya benzeyen, yaşanabilir bölgede yer alan gezegenler de var. Örneğin, Trappist eksi bir sistemi, yedi dünya benzeri gezegene sahip. Ama bu gezegenlerde yaşam varsa, neden hala hiçbir sinyal alamadık? Fermi paradoksu, bu soruyu açıklamaya çalışan bir teoridir. Eğer evrende bu kadar çok potansiyel yaşam kaynağı varsa, neden kimseyle karşılaşmadık? Bu paradoksu açıklamak için birçok teori var. Belki de diğer uygarlıklar çok uzakta. Belki de biz iletişim kurmayı başaramadan yok oldular. Ya da belki biz evrenin ilk akıllı uygarlığıyız. Hangisi doğru? Bilim bu konuda kesin bir yanıt veremiyor. Evrende yalnız olup olmadığımızı anlamak için yoğun çalışmalar devam ediyor. James Webb Uzay Teleskobu, gezegen atmosferlerini analiz ederek yaşamın kimyasal izlerini arıyor. Mars ve Europa görevleri, kendi güneş sistemimizde bile yaşam olabileceğini araştırıyoruz. Teknoloji geliştikçe, bu soruya daha yakın bir cevap bulabileceğimize inanıyoruz. Evrende yalnız olup olmadığımız sorusu, sadece bilimsel bir soru değil, aynı zamanda insanlığın merakını, hayallerini ve potansiyelini temsil ediyor. Belki bir gün, gökyüzüne baktığımızda orada bir şey bulacağız. Belki de yalnızız ve bu, evrene daha fazla anlam katmamız gerektiği anlamına geliyor. Ama kesin olan bir şey var. Bu soru, insanlığın hayal gücünü ve keşfetme arzusunu beslemeye devam edecek. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve bu maceraya abone olmayı unutmayın.